Şu an için Çıldır Göl üstünde at kızak yarışması yapıyoruz. TRT'mize hoş geldiniz efendim. Teşekkürler.
Ardahan'da buz tutan Çıldır Gölü üzerinde yapılan etkinlikler bu yılda nefesleri kesti. Ardahan Valiliği tarafından Çıldır Gölü'nün daha iyi tanıtılması ve turizme kazandırılması amacıyla bir etkinlik organize edildi. Programda gerçekleştirilen atlı kızak yarışması ve Kafkas Oyunları gösterisi büyük beğeni topladı. Buz kalınlığının 30 santimetre olduğu gölde ilk önce balıkçılar tarafından buzlar kırılıp balık avlandı. Çıldırlı aşıkların türküleriyle renk kattığı etkinlikte Kafkas Halk Oyunları ekibi gösteri sunarken öğrenciler doğal buz pistinde paten yaptı. Etkinliğin yapılmasına öncülük eden Vali Mustafa Türkmen, Çıldır Gölü'nün hem yaz hem de kış mevsimlerinde eşsiz güzellikleriyle harikulade olduğuna dikkat çekti.